Gezin kendine sorması gereken bir soru vardır bence. Ben kimim demeliyiz sen kendine. Ben kimim? Ben kimim anlatayım. Stan'ın yeni bir parçasıyım. Rap'in akıllı tatasıyım. Gezin gözün arpası. Bob Marley'in rastası. Muhammed'in apar Kavga edip atar yatan yürekli çocuğun arkası. Anlatamayacağım şeyler var. Üstü kapalı anlatayım yaşındayım Hazinenin çarpısıyım Cehennemin paspasıyım Zamanında yara alan o rap müziğin sargısıyım Hasat zamanı Bir çiftçinin arpasıyım Anla reis rap bir Ve ben de kancasıyım İstesen de istemesen de Canının parçası Yer altında rap iskenin kaygısıyım Her kalbi temiz adamın aynasıyım Yiğidin kamçısıyım Ölüm gereksizin kankasıyım Ben bir yeninin eskisiyim Gettoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Nezillerin efendisi yeah. Stabil kulakların uyuşturucu etkisi Bu dünyanın perdi değil tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim Getoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Vezillerin efendisi Stabil kulakların o uyuşturucu etkisi Bu dünyanın perdi değil tanrının ta kendisi Denizlerin mahillerin parkasıyım Keyfimin kahyasıyım Ölümün tatlısıyım Kaldır kafanı bak yukarı senin için varım, karanlık gecenin sokak lambasıyım Burada korkuluk yok oğlum, bir rapin işine İşine bir hırsızın çantası Ben rapin sayfası sen liriklerimin hastası Kafatasının içinde olan bir kafiye bankası Bu kültürün tek kişilik tayfasıyım Şehrimin markasıyım Asmımın çaprazıyım Tek kişilik doğum günü pastasıyım Anlamayan dinlemesin Ben senin duygularının aynısıyım şu anda kulaklarının algısıyım Ateşin harlısıyım Kişiliğinin katkısıyım Sensizliğin artısıyım Yalnızlığın şarkısıyım ben kendi hayatımın tanrısıyım Ben bir yeninin eskisiyim getoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim, vezirlerin efendisi Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim getoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim, vezirlerin efendisi Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi Ölümün tatlısıyım Ne kadar mesafe koysan da olmuyor Ben moruk anla beni Onlarca gereksizin kankasıyım Ben bir yeninin eskisiyim Gettoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Nezillerin efendisi Stabil kulakların uyuşturucu etkisi Bu dünyanın perdi değil Tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim Gettoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Nezillerin Efendisi Stabil kulaklarıyla uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrı'nın ta kendisi denizlerin mahillerim parkasıyım Keyfimin kahyasıyım Ölümün tatlısıyım Kaldır kafanı bak yukarı Senin için varım Karanlık gecenin lambasıyım Burada korkuluk yok oğlum bir mayın işine İşine karlısıyım Bir hırsızın çantası Ben rapin sayfası Sen deriklerimin hastası Kafatasının içinde olan bir kafiye bankası Bu kültürün tek kişilik tayfasıyım Şehrimin markasıyım Asmımın çaprazıyım Tek kişilik doğum günü pastasıyım Anlamayan dinlemesin Ben senin duygularının aynısıyım Şu anda kulaklarının algısıyım Ateşin harlısıyım Kişiliğinin katkısıyım Sensizliğin artısıyım Yalnızlığın şarkısıyım ben kendi hayatımın tanrısıyım Ben bir yeninin eskisiyim Gepto'ların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Mezillerin efendisi Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim Gepto'ların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim vezirlerin efendisi Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi Karanlık gecenin sokak lambasıyım Burada korkuluk yok oğlum Bir mayın tarlası işine karlısıyım bir hırsızın çantası Ben rapin sayfası sen liriklerimin hastası Kafatasının içinde olan bir kafiye bankası Bu kültürün tek kişilik tayfasıyım Şehrimin markasıyım Asmımın çaprazıyım Tek kişilik doğum günü pastasıyım Anlamayan dinlemesin Ben senin duygularının aynısıyım şu anda kulaklarının algısıyım Ateşin harlısıyım Keşiliğinin katkısıyım Sensizliğin artısıyım Yalnızlığın şarkısıyım Ben kendi hayatımın tanrısıyım ben bir yeninin eskisiyim Yet doların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Nezillerin efendisi Stabil kulakların o uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim Yet tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Nezillerin efendisi Stabil kulakların o uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi kulaklarının algısıyım Ateşin harlısıyım Kişiliğinin katkısıyım Sensizliğin artısıyım Yalnızlığın şarkısıyım Ben kendi hayatımın tanrısıyım Ben bir yeninin eskisiyim Yetoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Mezillerin efendisi Stabil kulakların o etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim Yetoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Mezillerin efendisi Stabil kulakların uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil tanrının ta kendisi Kalemin bekçisi, nezillerin efendisi Stabil kulakların uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil, tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim, getoların tepkisiyim Kalemin Bezillerin efendisi Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi Zoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Bezillerin efendisi Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi Etkisi, bu dünyanın ferdi değil <laughs> Tanrının ta kendisi